Türkiye, son dönemde özellikle DAEŞ başta olmak üzere Irak ve Suriye'de yürütülen uluslararası terörle mücadeleye verdiği destekte olduğu gibi bölgenin istikrarsızlaştırılmasını önlemek, kendi ulusal güvenliğine karşı gelecek terör saldırılarını engellemek ve mülteci akınlarını önleyecek önlemleri almayı sürdürüyor. Türkiye, esasen Irak'ın egemenliği ve güvenliği içinde tehdit oluşturan PKK ile ortak mücadele için Irak makamlarıyla yakın işbirliğine hazır. Bu çerçevede uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları kapsamında İran sınırından Akdeniz'e kadar olan istikrarsız bir bölgede oluşacak otorite boşluğunun terör unsurlarına alan açmasını önlemek için her zaman olduğu gibi uluslararası aktörlerle işbirliğini de sürdürecek.